Ülkemizin ve milletimizin bölünmez bütünlüğünü her daim koruyacağımıza, her ne olursa olsun liderimize sadakatten ayrılmayacağımıza, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi Türk istiklalini ve Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa edeceğimize, bayrağımızın şanını ve şerefini her ne pahasına olursa olsun koruyacağımıza, Türk kadınını ve erkeğini bir arada ve bir bütün olarak hak ve eşitlik ilkesi altında toplayacağımıza, ülke ve millet menfaatlerini kendi menfaatlerimizden üstün tutacağımıza, atamızın izinde Sayın Genel Başkanımız Osman Pamukoğlu liderliğinde asil ve korkusuz yürekler topluluğu olarak Türkiye'ye yeniden bir çehre kazandıracağımıza ve lider ülke Türkiye kılacağımıza, atamızın ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağımıza şerefimiz üzerine ant içeriz.